Digihead.
Hayattan ne çaldımdan herkese merhaba. Bugün günlerden 18 Ocak. Yani Dünya Sözlük Günü. Benim gibi bir sözcük ve sözlük sever biri elbette bu hafta hayattan özel, manidar, keyifli ve olmazsa olmaz sözcük ve sözlükleri çalar. Sözcüklere geçmeden önce günümüzün anlam ve önemine değinmek isterim. Sözlük sözcüğünün sözlük anlamıyla başlayalım. Türk Dil Kurumu'na göre sözlük, bir dilin bütün zamanlarda veya belli bir çağda kullanılmış kelimelerini, kelime gruplarını, deyim ve atasözlerini genellikle alfabe sırasına göre alarak sözcük türünü, okunuşunu, yabancı kökenli ise hangi dilden geldiğini, kullanım alanlarını gösterip tanımlarını yapan, varsa başka dillerdeki karşılıklarını veya Türkçe karşılıklarını veren, örnek cümlelerle destekleyen eser. Kamus, lügat. Dolu dolu bir anlamı var. Peki sözlükler neden önemli diye sorarsak? Her şeyden önce hep konuşuyoruz sizinle, canlı bir organizma dediğimiz dilin korunmasını ve gelişmesini sağlıyor. Nadiren kullanılan ya da unutulmaya yüz tutmuş sözcükler içinde önemi ortada. Birkaç örnek veririz birazdan. Ayrıca zaman içinde dilin nasıl geliştiğini de gözler önüne seriyor ki bu bizim için çok önemli. Diğer yandan yeni kelimeler öğrenmemiz ve dili daha iyi kullanmak, anlamak için de temel bir kaynak. Hele biz editörlerin başucu kaynakları. Bende bir dolu kaynak var sürekli karıştırdığım örneğin. Gamze'de de var biliyorum. Bir başka yönü elbette iletişimi desteklemesi. Daha etkili iletişim kurabilmemiz ya da farklı dillerde anlaşabilmemiz için rehber niteliğinde. Ve tabii ki kültürel mirasımız açısından da önemli. Hangi dil olursa olsun o dilin konuşulduğu kültürün bir yansıması. Bu da bizi yine sözlüklerin diller arasında kurduğu ve bizim çeviri eserler sayesinde nice kitaplar ulaşmamızı sağladığı köprüye getiriyor. Ben özellikle çeviri sözlüklerine bayılıyorum mesela. Siz bilirsiniz, Doğan sürecinde yürüttüğüm bir Animal Planet dergisi vardı. Hem çevirisini hem editörlüğünü yapıyordum. Hatırlarsın Nihan, masamda biyoloji terimleri sözlüğünden zooloji terimleri sözlüğüne, kuş adları sözlüğünden doğa bilimleri sözlüğüne kadar kaynak vardı. Diğer yandan çeviri yaparken baktığımız deyimler sözlüğü gibi kaynaklar da aşırı önemli bana göre. İşte bu nedenlerle sözlükler hem bireysel hem de toplumsal açıdan çok önemli. Dünya Sözlük Günü de bu değerli kaynakların önemini vurgulamak ve dil bilincini artırmak için harika bir fırsat. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani Sinem bir ara sözlüğü tanımlarken kariyerine sözlük olarak devam edeceğinden şüphelendim. Bir de sözlük sözcüğünün sözlük anlamıyla başlayalım derken de bir tekerlemeye dönüştü olay. Seni tebrik ediyorum. TRT spikeri gibi konuşuyorsun. Tebrikler.
Ay yok canım, estağfurullah, keşke.
Şimdi sen sözlük deyince benim ilk aklıma herhalde evimizdeki ilk sözlük geldi. Kuzenimden bana kalan, onun kütüphanesinden bana devrolan bir sözlüktü. Yeşil, Türk Dil Kurumu'nun resimli bir sözlüğü vardı. Resimli Türkçe sözlüğü. Ve paramparça etmişti kuzenim.
Böyle çok okurdu, kelimelere de çok önem verirdi. Yani bildiğin sözlük okuyan bir adamdı. Bunu hatırlayınca sözlük karıştıranlar, sözcüklere özen gösterenler, kuzenimden de yola çıkarak söylüyorum, hep anlamaya ve anlaşılmaya fazlaca önem veren kişiler gibi geliyor bana. Sanki sende de biraz var gibi Sinem, bilemiyorum. <laughs> Kendini en doğru sözcükleri seçerek ifade etmeye çalışır bu insanlar, sözlük severler. Ve bu özenine rağmen anlaşılmadığından da şikayet ederler. Çünkü sen ne kadar dile hakim olursan ol, karşındakinin kapasitesi kadar anlaşılma kapasiten. O yüzden de bence sözlükler önemli. Sözcükler de. Geçenlerde belki hatta o videoyu size de yollamış olabilirim. İletişim üzerine bir video izlemiştim. İletişimde kelimelerin gücü %10, ses tonu %30, beden dili %60 etkiliymiş diyordu araştırma. Belki de bu oranın bu kadar düşük olması kelimelere çok fazla hakim olmamamızdan ve çok az kelimeyle kendimizi ifade etmeye çalışmamızdan kaynaklanıyor. Kendimizi daha zengin bir kelime dağarcığıyla ifade edebilirsek belki bu oran çok daha fazla olacaktı.
Şimdi ikiniz de sözlük deyince gözümün önünden film şeridi gibi okul hayatım geçti tabii ki. Çeşit çeşit ne kadar çok sözlük kullandık. Ama iyidir bence. Sözlükler her şeyin temeli gibi geliyor hep bana. Ben ne zaman bir şey yazacak ya da açıklayacak olsam hemen önce sözlük anlamlarına bakıyorum. Aman kaçırdığım, atladığım bir şey kalmasın diye. Sözlükler her şeyin başlangıcıymış gibi geliyor. Anlamını okuyunca ilk eşiği geçiyormuşum gibi hissediyorum özellikle sözcüklerin. Sonra nerelere bakacağımı ya da neler araştıracağımı daha rahat bulabilirim gibi hissediyorum. Her şeyin bir anlamı var bence. Sonra hayatımıza giren daha büyük sözlükler oldu tabii. Üniversiteye başlar başlamaz öncelikli olarak iki kitap aldırdı hocalarımız bize. Biri ana yazım kılavuzu, diğeri ise sosyoloji sözlüğüydü bunlar. İşte yine yeni bir başlangıç. Anlamaya çalışmak için bir rehber oldu bu ikisi de bana. O yüzden masamdan pek eksik olmazlar açıkçası.
Bak şimdi üniversite dedin, beni de bir anıma götürdün. Çok sevdiğim bir sözlükle ilgili bir anım var benim de. Onu da anlatmak isterim. Ta üniversite 1. sınıftayım. Osmanlıca derslerimizin olacağını duyduğumda inanılmaz heyecanlanmıştım. Eski bir dil öğrenmek bana çok özel hissettirmişti. Sonrasında öğrendiğimiz Farsça, Uygurca, Göktürkçe ve benzeri dillerde de olduğu gibi. Ama ilk sene bulmaca çözer gibi bir alfabeyi öğrenmeye çalışıyorduk. Bir gün hocalarımız dedi ki sözlük alın mutlaka. Sahaflara gidin, eski Türkçe sözlükler önemlidir. Leksikon vardır mesela, bilenler bilir. Bir de Kamusu Türkiye alacaksınız. Çok da sevdiğim Şemsettin Sami'nin büyük bir katkısıdır bu sözlük. Ben de koşu koşu gittim sahaflara. Buldum diye de çok sevinmiştim. Kocaman yeşil bir kitap. İçimden de diyorum ki oh, Osmanlıca bilmediğim bir kelime kalmayacak artık. Bak bak öğren. İçini bir açtım. Silme Osmanlıca.
Yani kelime de Osmanlıca yazıyor, karşısındaki anlamı da. Bir yandan ne bekliyordun ki dedim içimden kendi kendime. O dönemde yazıldıysa zaten Osmanlıca biliyorlar. Öte yandan da dedim ki ben okumayı daha yeni öğrenirken nasıl kelime arayacağım bu sözlükten? Sonra çöze çöze nasıl kullandım anlatamam tabii bu sözlüğü. Yine başucu kaynaklarımızdan biri oldu. Ama yıllar geçti. Bir de ne göreyim? Kamusu Türkiye şu anda Osmanlıca, Türkçe bir arada. Daha da ötesi internette bile Osmanlıca sözlükler diye aratınca hepsi çıkıyor. Teknoloji de güzel elbette ama çabamızı da takdir ettim bir yandan. Ama bir de soru takıldı aklıma. Biz de eskiyor muyuz ne?
Yani Sinem takılmayayım diyorum ama yine elime malzeme veriyorsun. Kaç kişi Göktürkçe, Uygurca, Osmanlıca falan bilir? Yani hani bana joker hakkı falan verseler <laughs> kim bir milyon isterdi, aklıma gelmezsin Göktürkçe biliyor diye. Bunu da burada bir daha hatırlamış olduk. Şimdi eskimek deyince bence hiç oralara girmeyelim gerçekten. Old, ne kadar yeterince old muyuz belli konulara? Bence yeterince olduz. Ama ben her zaman Sinem'e şey derim. Sen bu dönemin insanı değilsin. Gerçekten de değil bence. Başka bir yüzyıldan bağlanıyor. Kimi seviyordun sen? Hangi yazar?
Ahmet Mithat Efendi mi? Ha, şeyi söylüyorsun, Celal Sahir Erozan. Evet, en sevdiğim şair ve yazar.
Ama bir dakika, bir dakika, yani Ahmet Mithat Efendi'nin de yeri çok ayrı hepimizde. Bir kenara koyalım onu.
Böyle değişik zevkleri olan başka yüzyıldan aramıza katılan Sinem <laughs> yine <laughs> eskidik mi diye bir soru sordu. Bir yandan evet teknolojide çok güzel gelişmeler oluyor. Devrim niteliğinde çoğu. Mesela Google Lens'le bir ambalajın üstündeki yabancı dildeki şeye bakıyorsun, anında sana Türkçeleştiriyor. Bence inanılmaz bir şey. Hiç bilmediğin bir dilde kitabı tutuyorsun, o sayfayı öyle ya da böyle senin anlayabileceğin bir hale getiriyor. O yüzden bilgi artık inanılmaz derecede erişilebilir. Ki bu doğru kullanılırsa büyük avantaj. Ama maalesef öte yandan da bir o kadar cahilleşen, bir o kadar bu kültürden, kitaplardan, eğitimden uzaklaşan bir kitle söz konusu. Yani bu nasıl bir tezat ona da inanamıyorum. O da başka bir tartışmanın konusu herhalde.
Nihan, öyle güzel bir yere geldin ki şimdi aklıma tabii ki özellikle geçen yıl galiba okuduğumuz bir kitap geldi. Gülten Dayıoğlu'nun Mo'nun Gizemi. Sinem, Nihan ve beraber atölyede okumuştuk bunu. Doğru bilgiyi kullanmakla alakalı en azından buraya bir not bırakalım. Merak edenler o kitabı da okuyabilir. Konuyu öyle bir yere getirdiniz ki size göre daha az yaşanmış biri olarak ben bile zorlanıyorum. Yani bir şeyleri kaçırmaktan korkuyorum açıkçası. Uyum sağlayamamaktan korkuyorum.
Her şey o kadar hızlı değişiyor ki ama bilgiye erişim açısından değişmesine de çok mutlu oluyorum. Birçok şeye ulaşmak çok güzel, gelişmek, değişmek çok güzel geliyor bana. Bir yandan da Nihan'ın söylediklerini tembelliğe eklemek istiyorum ben. Biraz da tembelliğe, düşünmemeye de alışmıyor değiliz gibime geliyor bana. Bu ayrı bir konu ama kendi özelimde şunu söyleyebilirim. Her yeni gelişime uyum sağlamaya çalışırken tembelleşmemek için de elimden geleni yapmaya çalışıyorum ben. Hala metinlerimi kendim yazmaya çalışıyorum mesela. Ama yani tamam, size de şimdi katılıyorum, eski zamanların yeri ayrı diye de ekleyeyim burada.
Teşekkür ederim Gamze. O zaman sözlüklere duyduğumuz hayranlığı çaldıysak, hadi var mısınız sözcüklerle kısa bir yolculuğa? Kim bilir aklımızda ya da yüreğimizde hangi sözcükler kalmıştır? Bizi ta nerelere götürmüş ya da ah beni tam kalbimden vurdu bu kelime dediğimiz neler duymuşuzdur. Hadi dökelim biraz. Aklınıza ilk hangi sözcük geldi ben konuşurken mesela?
Senin bana yazı çalışmaları için tutturduğun bir defterim var ya, pembe kaplı defter meşhur. Oraya not ediyorum rastladığım güzel kelimeleri, yazıları. En sevdiklerimden biri geldi aklıma, nüve. Bir şeyin özü demek nüve. Ona Hayatın Kaynağı kitabında rastlamıştım ilk. Hayatın ilk nüvesi. Belki o nüve bir düşüncenin kelime halinde biçimlenmesinde yatıyor. Çok çarpıcı değil mi? Düşüncenin kelime haline döküldüğü ilk an.
Bence harika bir tanım. Çok da özel bir kelime ama hep diyorum ya size, Gamze'ye de söylüyorum. Sözcük defteri tutun. Bir gün işinize yarayacaktır.
Aa bak Sinem, benim de defterimde bir kelime var. Nihan söyleyince benim de o geldi aklıma. Anıştırmak. Eko'nun Gül'ün Adı kitabında geçiyordu bu kelime. Cümle şöyle: Kızıl ile karanın ya da savaş ve barışın yarattığı anıştırmalardan kaçınılmaz. Türk Dil Kurumu'nda anıştırmanın anlamı şöyle: Bir şeyi üstü kapalı bir biçimde anlatmak, dolaylı olarak anımsatmak, düşündürmek, açıkça anlatmayıp sezdirmek. Ben sevdim bu anıştırma kelimesini. Hatta kelimeyi kullanmak için bir şeyler de yazmıştım. Şimdi okuyacağım, bakalım ne diyeceksiniz. Her şey yerli yerinde. Tüm eşyalar. Hiçbirine dokunulmamış. Oysa bugün perşembe. Çarşamba, salı, pazartesi. Onlara ne oldu? Ya da sessizce geçip giden diğer günlere? Sayısızca çarşamba, salı, pazartesiler nerede şimdi? Kimin yanında? Yalnız dikkat! Bugün perşembe, diğer günleri anıştıran ama tekrarsız bir perşembe.
Vay vay vay, Gamze'den de inciler dökülmeye başladı. Bu çalışmalar benim aklıma bir şey daha getirdi. Onu da sonra belki paylaşırım sizinle. Buradan da sürpriz olur. Çok önemsiyorum bu yazı çalışmalarını ve sözcüklerle ilgili çalışmaları. O yüzden ellerinize sağlık. Peki şimdi o zaman madem sözcüklerle haşır neşiriz, sizce sizin vazgeçilmez sözcüğünüz hangisi? Benim mesela, çok şaşırmayacaksınız, sası. Neden bilmiyorum ama bu kelimeyi çok seviyorum.
Çok dosya reddediyorsun. Sası sası diye diye. Kaç dosya gitti.
Evet, galiba birazcık anlamla ve aktarımla ilgili kullanıyorum bu sözcüğü. Çünkü yazı çalışmalarında içime sinmeyen anlatımlarda nedense hep bu kelimeyi seçiyorum. Aslında genelde yemekler için kullanılsa da tatsız ve yavan olmasın diye diyorum sanırım hep. Sası sası durmasın yazdığımız cümleler.
Yani senin sası, evet onu çok net ben de söyleyebilirdim ama benim öyle bir kelimem var mı şimdi bir düşününce bulamadım. İnsan bazen kendinde fark etmiyor. Bilmiyorum. Yok sanırım.
Sinem, sen yazı atölyelerinde de katılımcılarımıza hep bizi doyurun diyorsun. Bence mutfak ve atölye ya da yayıncılık arasında görünmez bir bağ olduğunu <laughs> düşünüyorsun. İki tarafta da hazırlık için belirli kurallar olsa da yorumcunun öznel yorumunu arıyorsun sanki. En çok kullandığım kelime tabii ki neden. Bunu daha önce çok söylemiştim. Bu yüzden şu an yeni bir kelime seçmek istiyorum. Hani üzerinde çok düşünememiştim. Şu anda seçtiğim kelimem yeni. Yenilik beni hep heyecanlandırıyor çünkü.
O zaman şunu da merak ediyorum. Duyduğunuzda sizi şaşırtan bir sözcük var mı? Benim var mesela çimmek. Ne demek biliyor musunuz? Yıkanmak demekmiş. Bence çok şeker. Böyle çok ilginç de kelimelerimiz var. Sizde var mı bir örnek?
Evet, yine hazırlıklı gelip bizi böyle gafil avlamaya çalışan Sinem'den sorular. Şaşırtan bilemiyorum. Şaşırtan şu anda aklıma gelmedi ama beni daha çok etimolojileri de şaşırtıyor. Mesela arkadaşın etimolojisi. Herkese arkadaş denmez dedirtiyor insana. Eskiden böyle atalarımız savaşırken savaşta arkalarını bir taşa, kayaya dayarlarmış ki işte savaşta vurulmasınlar sırtlarından diye. Ve o yavaş yavaş arkadaki taş arkadaşa dönüşmüş. Asla seni sırtından vurmayacak kişi anlamında. Böylelikle her tanıdığın insan arkadaşın değil diyorum.
Nihan, çok tatlı geldi şu an arkadaş kelimesini hatırlatmam bize. Çok tatlı bir dönüşüm bence. Üzerine uzun uzun düşünülür ve konuşulur ama şu anda tabii ki vaktimiz dar olduğu için devam ediyorum. Benim en şaşırdığım kelimelerden bir tanesi biraz yerel bir sözcük bence. Hamsı. Hayatımda ilk defa duydum. Hamsı hamsı kokmak diye bir sözcük kullanıyorlar. Hani biraz böyle kötü bir koku gibi muhtemelen kullanıyorlar bunu ama hani hem şaşırdım hem de çok kahkaha attığım bir kelime oldu bu hamsı. Onu söyleyebilirim.
O hamsidir bence. Hamsi hamsi kokmak.
Aa bak, olabilir. Bu da belki de dönüşen kelimelerden bir tanesidir. Hamsi hamsi kokmak gibi. <laughs> Mantıklı. Ben bunu bir araştırayım.
Peki şimdi Türkçenin en uzun sözcüğünü size söyleyeyim mi? Yani söyleyebilir miyim bilmiyorum. Kendim ettim kendim buldum da diyebilirim. Söylüyorum. Muvaffakiyetsizleştiricileştiri veremeyebileceklerimizdenmişsinizcesine. Hadi deneyelim mi?
Vallahi bravo, bir kere de söyledi. Ben hiç teşebbüs bile etmeyeceğim ama başarısızlaştırıveremeyebileceklerimizdenmişçesine miydi? Neydi?
Mişsiniz.
Mişsinizcesine.
Ne dedi yani sonuç olarak ben anlamadım. Ne yapmışız biz?
Ay şu an bunu söyleyebileceğimi hiç sanmıyorum ya. Sezgi Doğru Telaffuz Atölyesi'nde dilinizi çiğnemeyi unutmayın demişti bize bir konuşma yapmadan önce. Bu kelime için ne kadar süre dilimi çiğnemem gerekiyor tam olarak kestiremiyorum. Hayır, deneyebilirim ama şu an vaktimiz yok. Yani sizi tutmak istemiyorum pek fazla.
Bir ara Sezgi'den isteyelim bu güzel sözcüğün okunuşunu bence. Yeteri kadar başarabildiğimizi düşünmüyorum çünkü. Peki bir sorum daha var. Bir sözcükle sizi en çok etkileyen roman başlığı hangisi oldu? Benimki vazgeçilmezim, Canım Kafkam, Dönüşüm.
Simyacı.
Ay bak şu an üşüştüler. Yabancı, tutunamayanlar, körlük, kadınlar, hepsi.
Peki Sinem, senin bittiyse ben de kelimeler demişken aklıma gelen bir kitaptan bahsedeyim. Uwe Pörksen zannediyorum. Bu tarz isimlerin de nasıl okunduğuna tam emin olamam. Ama Plastik Kelimeler diye bir kitabı var. O kitabında, şimdi sosyoloğumuz hemen araya girecektir diye düşünüyorum. Bazı kelimelerin plastik kelimeler olduğundan bahsediyor. Hangileri mesela? Kalkınma, süreç, enformasyon, kimlik, modernizasyon, strateji, bunun gibi kelimeler. Ve bunları konuşma içinde kullandığımızda bu kelimeleri tanımlama gücünden yoksun oluyoruz. Çünkü bu tarz kelimeler bağlamdan güç almıyor diyor. Yani bağlamdan özerk kelimeler. Mesela bilimsel terminolojideki kelimeler çok net anlamları var, bağlamlardan güç alıyorlar ve ne dedikleri çok belli. Ama bu tarz plastik kelimeler günlük dilde ortaya çıkıyor. Sonra belli bir bilim tarafından kullanılıyor. Tekrar göçmen gibi günlük hayata geri dönüyor. Genellikle sessizlikleri doldurur, dolaylı konuşma biçimlerinin yerine geçerler diyor Uwe bunun için. Yani azaltılmış ve yoksullaştırılmış bir içerikle evrensel bir iddia ortaya koyarlar. Yani burada çok fazla siyasi gönderme de yapabilirim ben tabii ama vaat diyeyim mesela. Ne diyorsun Gamze, sen söyle.
Nihan, bu kadar düşünmenin üzerine biraz daha düşünmek bizi öldürmez ama biraz süründürebilir diyebilirim. Kitabı okumadım ama plastik kelimeler plastik sanatları hatırlattı bana. Kalıplarla şekil verebildiğimiz bir sanat türü. Burada sadece kalıpların içine sığdırılmaya alıyorum ve sanatı bir kenara bırakıyorum şimdilik. Bazen bazı tanımlamaların hayatımızı ne kadar zorlaştırdığını düşünüyorum ben de. O tanımların özellikle insanlar arasında sınırlar çizdiğini ve bu sınırları geçmek için çaba gösterilse de mutlaka başka sınırlarla karşılaştırıldığını da hatırlatıyor bana. Tanımlamalar bizi bir kalıba sokmaya, sığdırmaya çalışıyor gibi geliyor her zaman. Ve senin az önce saydığın kelimeler de aslında günlük dilin içinde kullanıldığında karşımızdaki insanın o paragrafa yabancılaştırılmasını da sağlıyor. Bu biraz Türkçe karşılığı olduğu halde ısrarla İngilizce kalıpları kullanmaya benziyor gibi geliyor bana.
Aa, bu İngilizce kelimeleri de çok iyi ekledin.
Ne kadar çok İngilizce kelime karıştırıyorsun Türkçe'ye, o kadar İngilizceye hakim değilsin demek gibi oluyor bence bazen de. Gerçekten bu plastik kelimeler de öyle ve yazar bunlarla ilgili çok hoş bir şey daha söylemiş. Boyunlara geçirilmiş prangalara dönüşüyorlar, zihinleri esir alıyorlar. Gerçekten değişik bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. Sinem, ne diyorsun plastik kelimeler hakkında?
Tanımına da bayıldım, anlattıklarınıza da bayıldım. Ben zaten dil bilim ve dil bilimcilere de hayranım bu anlamda. Aslında plastik kelimelerden öteye bir sonraki podcast'te şunu mu konuşsak diye de geçirdim zihnimden. Biraz böyle gösterge bilim, Saussure, Platon'un idealar dünyası ve hatta Yerdeniz büyücüsüne kadar gitsek, karşılıklı böyle sözcüklerin gücü, kitapların üstündeki etkisi ve dil bilimcilerin dilimize kattıkları, yani bütün dillere kattıkları üzerine de sohbet etsek ne güzel olur diye düşündüm.
Korkuyorum.
Korkma korkma, çok eğlenceli olacak.
O zaman önümüzdeki haftanın konusu şimdiden hazır. O zaman konularda konuşmak için hazırlansın. Sevgili dinleyicilerimiz, ben bu hafta Sinem ve Nihan'ın çaldıklarının yanına yancı olmayı çalıyorum hayattan ve sizin çaldıklarınızı da çok merak ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.